Maçın başlamasına çok az kaldı. Takımlar tüm hazırlıklarını tamamladı ve taraftarlar sabırsızlanıyor. Gerçek bir futbol şöleni bizi bekliyor. Galatasaray, Atletico Madrid'le karşı karşıya. Bu heyecan E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben Özkan Öztürk, usta yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray, Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Atletico Madrid'in ilk on birine bakalım. Kalede Jan Oblak, Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumdaysa Alexander Sörloth ve Julian Alvarez var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı.
Marcos Llorente, Sörloth, Julian Alvarez bu top hareketlendi. Julian Alvarez kaleye çok yakın ve bu şutu kurtarıyor. Uğurcan Çakır ve şimdi Giuliano ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Davinson Sanchez. Sanchez büyük bir baskı altında. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Savunma bölgelerinde zorlanınca topu şişirmeyi tercih ettiler. Bunun sonucunda da bir şekilde golü bulmayı başardılar.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor. Atletico Madrid rakibinin bir gol gerisinde. Marcos Llorente, Pablo Barrios, Sörloth. Ceza sahasına doğru tehlike yaratabilecek bir orta. Ve bu top kalecide kalıyor. Uğurcan Çakır, İlkay. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar. Havadan göndermeyi denedi. Ve şimdi top kaybı geldi. Barış Alper Yılmaz. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Pablo Barrios takım arkadaşının yetişebileceğini düşündü.
Değerli seyircilerimiz, herhangi bir sağlık sorununda size herhangi bir stadyum görevlisine başvurabilirsiniz.
Rakibe gol izni vermiyor. Beraberlik golünü arayan Atletico Madrid bu korneri iyi değerlendirmek istiyor.
Teşekkürler.
Ve ilginç bir an, topu kendi ağlarına gönderdi.
Evet, talihsiz gole bir kez daha bakalım. Topu kendi ağlarına gönderiyor ve her futbolcunun kabusunu yaşıyor. Ancak maçın geri kalanında toparlanması çok önemli.
Ve durum bir bir. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Leroy Sané. Şimdi bir rakibini eksiltti. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Rakip hataya zorlamak istiyor. Julian Alvarez kanatta açık bir alan yakaladı. Torreira. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Osimhen şutunu denedi. Oblak nasıl uzandı öyle? Harika kurtarış. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Ve top ağlarda. Bu gol onları yeniden öne geçiriyor.
Şimdi bu gole bir kez daha bakıyoruz. Köşe vuruşunu çok tehlikeli bir noktaya gönderiyor. Sonrasında çok etkili bir kafa vuruşu ve top ağlarda.
Oyun yeniden başlıyor.
Galatasaray'ın golü iki numara Abdülkerim.
Skor iki bir. Alex Baena. Hanko. Etkili bir pas olabilir. Kontra için uygun bir fırsat. Takım arkadaşı bu topla arkaya sarkabilir. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. İlk kırk beş dakikada iyi bir futbol oynayarak beklentileri karşıladı.
İlk yarıda gerçekten iyi oynadı. İkinci yarıda da arkadaşları ona ayak uydurduğu sürece sorun yaşanacağını sanmıyorum.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Atletico Madrid rakibinden bir farkla geride. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Sané oradan golü atabilir. Bu dakikalarda iki takım da orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Orta için müsait. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Rakip bir hata yapmasını bekliyor. Torreira bu pas hareketlendi. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Hücum sırasında top kaybı. Şimdi top rakipte. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Savunmanın bir an önce yerleşmesi lazım. Şimdi top rakibe geçiyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Şimdi bu topa yetişebilir. İyi bir pas. Kaleci iyi kurtardı ama oyun sürüyor. Ve top ağlarda. Kalecinin büyük çabası boşa gidiyor. İkinci fırsatı kaçırmıyor.
Evet, tekrarda da gördüğünüz gibi kalecinin ilk pozisyondaki çabası ve kurtarışı gayet yerinde. Fakat devamında şans ondan yana olmayınca rakip bu kez topu ağlara göndermeyi başarıyor.
Madrid'in golü sekiz numara Fernando Barrios.
Ve şimdi durum iki iki. Eren Elmalı, Mario Lemina, İlkay, Singo. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından iki rakibine karşı tek başına yakalanan kalecinin pek bir şansı yok ki. Sadece basit bir son vuruş yeterli oluyor.
Atletico Madrid'in golü dokuz numara Alexander Sörloth.
Ve şimdi durum üç iki. Leroy Sané ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapacak. Ve normal sürede son on beş dakika. Top kaleye yöneldi. Ve kaleci zorlanmadan kurtarıyor. Pablo Barrios. Julian Alvarez. Atletico Madrid topu kaptırdı.
Galatasaray için zaman daralıyor. Taraftarlar müthiş bir destek vererek bir gol bulmalarını bekliyor.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği.
Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek.
Çıkan oyuncu altı numara Koke.
Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapıyor.
Oyuna giren dört numara Gellner.
Eren Elmalı. Bu topun gol olmasına izin vermedi. Griezmann. Conor Gallagher. Julian Alvarez takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Griezmann. Kurtarışın ardından bir şansları daha olabilir. Ve bu kez top ağlara gidiyor. Kalecinin müthiş kurtarışı boşa gidiyor. Ve şimdi arkadaşlarına kızıyor.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Atletico Madrid'in golü dokuz numara Alexander Sörloth.
Ve skor dört iki oluyor. Torreira. Bu arada maça iki dakika ekleniyor.
Hakem yardımcısına uydu ve ofsaytı verdi. Ve karşılaşma bu düdükle sona eriyor. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk karşılaşmasından eli boş dönüyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Sörloth bu maçta bireysel olarak çok üstün bir performans ortaya koydu.
Bugün gerçekten elinden ne geliyorsa yaptı ve rakip savunmaya karşı kurduğu üstünlük sayesinde hem iki gol buldu hem de maçı kazandırdı.